Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün bir saatliğine ayakkabıcıda çalışacağız. Bana yardımcı olduğu için Hüdayverdi Çelik amcama çok teşekkür ederim.
İki kızı vardı, kilo olmuş kızı var, kısa boylu.
Biliyorum, biliyorum.
Yine merhaba arkadaşlar. Tekrardan karşınızdayım. Bugünkü ilk görevimiz ayakkabıyı fırçalamak.
Biraz.
Allah şükür.
Kaynaştı oldu.
Aynen.
Gayrimden.
Kayın mı?
Evet, gayrimden yani. Oradan. Emekli oldu yani en azından.
Evet. Şey yapalım. Nasıl yapıyor bunu?
İyi parlat bak adamın niyetinde bir şey var herhalde.
He. He, bak bu evlenecek dayım bak.
Pantolonu
He, aman ne güzel para.
cilasını da sür diye bak.
He. Cilasını da sürdü bak.
Beğenmezse vermiyor.
Amca boya bitti ya.
He?
Boya bitti ya.
Var var bayağı. Burada var. Var Murat. Bundan da cila süreriz.
Allah şükür ya.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Kolay gelsin. Helal olsun.
Sağ ol.
Ustam bizim ayak var da kayışları koptu.
Ne var?
Ayak kayışı koptu.
Abi o evde yapacaktır onu ben. Onu ben hiç yapamam.
Yok yok.
He.
Sadece dil demir karşılığı var ya, o koptu.
He. He.
Sen kayışı ver, biz kendimiz yaparız onu. Ayak çıkar.
Kayış bende yok ya.
Yok mu?
Yok bende kayış yok.
Ha. Oldu Ayşe.
Bende kayış yok.
Allah Allah. Benim günümü burada bitirdim eve gitmeden.
He?
Eve gitmeden benim günümü burada bitti, öğrenecektim.
O kabahat senin hocam. Ben sana dedim.
Ortak ortak.
Şurada. He. Şurada kenar kerata var mı? He, var mı?
Camide Camiden kenar.
Yapabiliyor musun amcam?
Yapmayacak şey var. Kenarını iyi sür. Bak şu kenarını iyi girsin. He.
Camiden kerataları kaldırdılar, zor oluyor kendi cebime götürmek.
Niye kaldırdılar?
Ya işte onun eli değil, bunun eli değil ya.
He.
Yani ondan. Başka ne olacak?
Ayna gibi parası Murat bakalım. Hadi bakalım.
Ben gideyim ben camide abdest alayım da.
He?
Camide abdest alayım da.
Sen gari öyle yap. O gari. Onu eski bir gari öyle. O tabandan gelmez. Önce işini yapalım. Bravo lan Murat.
Oldu herhalde ya.
He?
Oldu herhalde ya.
Aralarında kalmasın. Buyurun. Ben herkes. Aralarında kalmasın. Sen bacağını bağlamadın mı bunu? Bunu bağlamadın bacağını götürme.
Tamam.
Ha bağ.
Bağladım.
Uzun bağlamış. Tamam tamam.
Onu düzeltirim ben. Hadi hayırlı işler.
Hadi güle güle ama çaldırma gari.
Şey mi? Sen namazdan sonra açık olur mu?
Açayım ya ben koy sana.
Hayır bırak bir yana gitme.
Koy ya koy hemen koy. Bundan sonra hemen geleceksin değil mi?
Tabii canım namazdan sonra geleceğim.
Tamam. Tamam.
Oldu mu?
Oo, sen bu işi yapacaksın. Şu ara bak. Araya böyle aralara.
Tamamdır amcam.
Heh, aralara. Sen bu işi yapacaksın. Sünger bak şöyle yapsın bunu bak Murat. Şöyle. Aralara.
Ucuyla yaparım zaten ya.
Heh, aralara girsin. Beyaz görmesin. Aralara sok. Bravo. Bu işi yapacaksın. Öğrenen anasını karnından öğrendi değil mi?
Yani.
Aynen öyle yani. Sen geriye bırak bunu çalış.
Ben nasıl bırakacağım bu işi? Sana ben buraya devredeyim.
Hayatta yapamam ben buraya.
Niye? Burası senin yaptığın işten basittir burası. Öyle değil mi? Biliyorum da hani senin cidden biraz oradan basit.
Oldu mu?
Bakayım. Bravo. Şurada var şöyle. Senin önüne ben önlüğü vereyim.
Gerek yok.
Bu işi. Şunu kesin. Pazar günü çekim yaptın mı?
Yaptım.
Pazar yerinde.
Evet.
İyi. İyi. O şimdi nasıl bu beğeni nasıl kazan? Yani hani bunu kime gösteriyorsunuz? Çekim yaptın mı?
Biz şimdi YouTube'a atıyoruz amca.
Evet.
Daha sonra bak.
Yani beğeni kazandığı zaman
Normal videoyu beğenmedim mi kazanamıyor. Daha az kazanılıyor.
he, o
Mesela beğeni sayısı yüksek olursa, izlenme sayısı yüksek olursa belli bir süre sonra YouTube sana otomatik olarak para ödüyor.
he,
Olay bu.
o çekim yapanlar var. Burada Uşak'tan geldi onlar. Böyle çekim yaptılar. Mesela ben çalışırken şey yaparken çekim yaptılar. Bunlar dedi yarışmaya giriyor bunlar dedi yani.
Evet arkadaşlar, şimdiki görevimiz fırçayla ayakkabıların tozunu alacağız hepsinin. Bir dakika, ben bu kamerayı sabitleyeyim. Amca bu ayakkabıcının getirisi var mı?
Olmaz mı canım? Olmaz mı canım?
Günde ne kadar kazanıyorsun?
Ya o belli olmuyor. Günlük mesela 50 olur. 40 olur. Günlük. Belli olmaz yani.
Aylık.
Hesap işte. Aylık mesela 50 olsa 515. 70 mi yapıyor? Aşağı yukarı.
Kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Kaç senedir bu işi yapıyorum? 72'den beri.
72.
72. 2 sene asker dayım var. Onu çıkar. 47 mi oluyor? 47 sene
Maşallah.
bu işi yapıyoruz yani. Çok değil mi?
Evet.
Güzel. Toz var.
Allah emekçi kardeşlerimizin, abilerimizin, dayılarımızın Allah yardımcısı olsun.
Güzel.
Bol kazançlar versin inşallah.
İçinin tozları için de alırlar şu an. Tek tek yapmaz daha olur. Ha. İçine sokuyor fırçayı. Sonra tamam. Ha.
Arkadaşlar ayakkabıların fırçalama işlemi uzun sürdüğü için videoyu kısa tutmak zorunda kaldım. Sizi sıkmak istemedim. Görüyorsunuz hepsinin fırçalama işlemi bitti.
Çok güzel. Çok güzel. Sen bu işi becereceksin. Bravo. Çok güzel.
Amca peki bu senin kazandığın ücretlerde mesela ayakkabı boyama olsun, diğer ücretler olsun ne kadar?
Ben.
Kaç para?
Ya ayakkabı boyama 5 lira.
Peki diğerleri?
Diğerleri mesela yaptığın işe göre yani. Yani onun bir şeysi yok.
Örnek verir misin?
Ya örnek mesela diğer işi mesela diyelim bir sökük dikersin 1 lira alırsın, 2 lira alırsın. Ya o pek para şey yapmaz yani. Bizim bu iş hobi yani.
Anladım. Bugünlük videonun sonuna geldik arkadaşlar. Böyle videoların devamı için bana abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bana yardımcı olduğu için Hüdaverdi Çelik amcama çok çok teşekkür ederim. Evde kalın, sağlıcakla kalın.